Tutkun kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video çekiyorum. Bu videomuzda ikinci el Mondial U A G ilanlarını inceleyeceğiz ve onların hakkında yorum yapacağız. Ee, kamerayı falan biraz ayarlamam sıkıntılı oldu arkadaşlar. Ee, ekran kaydedici denedim ama ses kaydını bir türlü alamadı. Hatta görüntüyü falan da veremedi. O yüzden hani şöyle önüme bir tablet aldım. Buradan artık ilanlara bakacağız. Ee, herhalde en fazla iki tane ilana bakabileceğiz. Bakacağım arkadaşlar, fiyatlarını gerçekten hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Ee, onlardan bahsedeceğiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Ee, eğer bu videoyu severseniz başka motorlara da bakabiliriz. Honda Space olur, Activa olur. Ee, her türlü motora bakabiliriz. Ee, bu arada herhangi bir ilden bakacağım. Hani burada sadece Ankara içi değil, bütün illerden bakacağım. Ee, mesela şurada fotoğraf gerçi gözükmüyor ama şu ilanı mesela bir girmek istiyorum. Buradan bakalım arkadaşlar. Siz de inşallah net görüyorsunuzdur. Evet, şöyle yakınlaşamıyor muyuz biz buna ya? Yani arkadaşlar pek e, görüntü kalitesi iyi değil. Herhalde sahibinden dolayı mı acaba diyeceğim de. Yani şöyle büyük bir fotoğraf yakınlaştıralım. Şöyle size çok rahatça bakın. Daha sonra teknik özelliklerine bakacağız. Şöyle biraz uzaklaşalım. Motor beyaz arkadaşlar. Ee, eski modeller zaten görüyorsunuz. İyice yakınlaştıralım şöyle. Yani şöyle dıştan bakınca pek bir sıkıntısı yok gibi durmuyor. Ama ben motorların dışına güvenmiyorum. Temiz de olsa mutlaka bir arızaları oluyor. Evet, şöyle en iyi görüntüsü bu sanırım. Şöyle arkadaşlar, e, eski U A G'lerden karbüratörlü. Şöyle lastiğine falan bakın. Lastikleri büyük ihtimal orijinal lastiği üstündeki hiç değişmemiş. E, jant şeritlerinden belli. Şöyle iyice yakınlaşalım. Ya şu parmağım kötü çıkıyor. Onun için kusura bakmayın. Ekran kaydedicisini halledersem bu sıkıntıdan kurtulacağız. Şöyle motorun iç aksamı böyle arkadaşlar. Karbüratörünü şurada görüyorsunuz zaten. Ayak marşı var. Egzozlar bunlarda şey nikelaj. Bendeki gibi siyah değil. Vallahi arkadaşlar ben dışını beğendim. Tabi biraz da kirli belki, yani ondan size kötü görünebilir. Ee, şimdi şuradan ilan bilgilerine bakacağız. Ee, tarih yeni iki Şubat diyor. iki gün olmuş herhalde koyalı. iki bin on sekiz model on sekiz bin beş yüz kilometrede. E, fiyat da on sekiz bin beş yüz lira yazmış arkadaş. E, eder mi diye şimdi bakacağız. Kilometresi on sekiz bin güzel yapmış. iki bin on sekiz iki bin yirmi üç beş yılda on sekiz bin güzel yapmış. E, yüz C C motor hacmi var. Zaten bilgileri siz görüyorsunuz. Açıklamasına bir şey yazmışım arkadaş. Ee, bu arada hani videodaki e, arkadaşlar eğer izlerse hani hak, motorlar hakkında yaptığım yorumları iyi veya kötü kusura bakmasınlar yani biz burada e, objektifiz. E, iyi ise iyi, kötüyse kötü. Bundan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar alttaki yazıyı görüyorsunuz zaten. Şöyle biraz uzaklaştırayım. E, hatta sizlere okuyayım. Satılık motosiklet bakımı temiz, yeni, muayeneli, çalışmayan hiçbir aksamı yoktur. Yeni bakım yapılmış. Tek marşta çalışır, sorunsuzdur. E, bu paralara göre durumu gayet iyidir.
Ee, bu paralara göre durumu orta. Zaten sıfır fiyatı yirmi üç bin lira arkadaşlar. Ee, enjeksiyon olanları. Ee, fiyat olarak da bence bir e, pazarlık payı verse aslında iyi olur. on yedi buçuk, on yedi biraz daha hani düşebilirse arkadaş. Hmm, bence alan kişiye de hem hayırlı olur. Çünkü üstünüze geçirmesi var bunun noterde falan. Bu size yirmi bire yirmi ikiye kadar patlayabilir. Sigortasıydı, şuydu buydu. yirmi iki, yirmi üçü de yirmi üçü bulur yani. Sigorta zaten üç bin liraya falan yapılıyor bildiğim şu anda yüz C C motorlara. Ee, elektrikli bisikletleri bu paraları istiyorlar. Alana hayırlı olsun demiş. Ee, motorun arkadaşlar ben dışını beğendim şahsen. Size şöyle göstereyim. Yani şöyle büyük fotoğraftan tekrardan bakalım da. Şu fotoğrafta zaten her şey apaçık belli. Gördüğünüz gibi. Ya pek bir aşınma yok zaten. Olsa bile sonuçta beş sene geçmiş motorun üstünden. İlk sahibi mi acaba onu merak ettim de. Ee, ne için sattığını yazmamış. Mesela kimse askere gidiyorum diye satıyor. Onlar hikayeyi de gerçi. Askere satıyorum yok öğretmenden falan satılık. Zaten arkadaşların iletişim numarası falan yazıyor şurada. Görürsünüz artık. Siz kendiniz ararsınız. Ee, bu ilan bu şekilde. Buna puanım on üzerinden sekiz. Güzel bir ilandı bence. Şimdi bunlar hep sıfır ilanlar. Sahibinden motosiklet diyor. Şuraya bir girelim. Osmaniye'deymiş. Osmaniye'den bir ilan. Evet. Şimdi önce bu sefer ilan bilgilerine bakalım. Şuradan. on yedi bin beş yüz T L bir fiyatı var. Az önceki on sekiz buçuktu. Bu da on yedi buçuğa yazmış. Ee, iki bin on yedi model. Model fark ediyor tabi. Bir yıl bir yıldır arkadaşlar. Çok şey değişiyor bir yılda. Ee, kilometresi yüz. Nasıl yüz? Bunu anlayamadım. Acaba yüz bin mi? yüz bin gitti de mi motor? yüz diye yazmış oraya, anlamadım. Soğutmaya su soğutmalı yazmış. Arkadaşlar Mondial'e böyle bir su soğutması mı geldi acaba? Yoksa bizim mi haberimiz yok? Soğutmalı yazmış arkadaş. Ee, hava soğutmalı arkadaşlar. Burada bir hata var. Motor tipi iki zamanlı değil, dört zamanlı bu arada. İki zamanlı ne yazmış ben gerçekten anlamadım. Ee, rengi kırmızı arkadaşlar. Bu, e, bu ilanda biraz yanlışlıklar var sanırım. Takas hayır demiş. Takas istemiyor arkadaş. Şöyle bir motora bakalım ya. Fotoğrafı büyütelim şuradan da. Arkadaşlar gerçekten şu parmak görüntüsü videoda gerçekten kötü duracak. Eminim ki. Tam ekran yapamıyor muyuz? Şunu yapalım abi. Yakınlaşıyoruz gerçi. Evet. Şimdi koltukta yırtılmalar söz konusu. En fazla bu kadar yakınlaştık. Koltuk deforme olmuş. Yani bir kılıf şart aslında. Motorun aksamı kirli. Pek bakılmıyor sanırım. Ee, garajda unutulmuş motorlardan olabilir. Ee, motorun arkadaşlar şu alt kısmına şöyle benim bakmam lazım. Hani sonuçta mesela pası var mı yok mu, bunlar çürüğü var mı? Bunlar önemli detaylar. E, biliyorsunuz önceki sistemlerinde zaten disk fren yok. Kampana her ikisi de. Hatta kombine olabilir.
Ee, motorun dış görüntüsü böyle biraz tabii kirli. Kuryelikte kullanılmış olabilir diye düşünüyorum çantadan dolayı ama ben de şu an çanta takıyorum ama kuryelik yapmıyorum. Evet, şöyle diğer fotoğraflara bakalım. Evet. Nerede o kilometre görüntüsü vardı şurada ya. Şuraya bir yakınlaşırsam kilometreyi göreceğim de. Sapıttı tablet yine ya. Evet, kilometresi arkadaşlar on sekiz bin dört yüz doksan. Ee, on sekiz bin güzel bir rakam iki bin on yedi model bir motor için. Ama zaten arkadaşlar hani bu bir Honda falan olsa daha iyi olur aslında bu kilometre, düşük kilometre. Mondialler zaten max elli bin, elli bin falan bir ömür var. En iyi kullanırsan o da en iyi kullanan elli bin götürüyor yani, ben size öyle söyleyeyim. Ee, Mondial çok çok iyi bir marka değil ama çok kötü de değil yani. Bir R K S gibi dandik değil mesela. R K S var. Kuba'yı bilmiyorum. Kuba ile hiç karşılaştırmadım ama Mondial'in parça kalitesi daha iyi diye biliyorum Kuba'dan. Şimdi biz ilan hakkında yorum yapalım birazcık daha. Arkadaşlar yani temizlerseniz birkaç eksikliği var tabi. Koltuğunu falan değiştirmeniz gerekiyor. Lastikler orijinal. beş altı yıldır aynı lastikleri kullanmışlar. Lastikleri değiştirebilirsiniz aldıktan sonra mesela bu motoru. Onun dışında da pek depoda falan çürüğü çarığı yok. Şurada hafif bir aşınması var diye düşünüyorum. O üstündeki yazıyı silinmiş. Ee, onun dışında acaba zinciri falan ne zaman değişti? Onunla bir bakalım. Tam ne yazmış arkadaş açıklamaya. Temiz kullanılmıştır. Pazarlık payı vardır. İhtiyaçtan dolayı satılık. Ya arkadaşlar biraz belirtin ya. Motorun kazası var mı? Ee, şaselerde oynama var mı? Bunlardan bahsetmeniz gerekiyor aslında. Ama aldıktan sonra mutlaka bence bir almadan önce hatta bir ekspere götürün motorunuzu. Bence daha hayırlı olur. iki yüz elli, iki yüz elli lira bile değil yani iki yüz lira falan alırlar belki sizden. Motosikletlerde daha ucuz diye biliyorum eksper fiyatı. Yani evet, onun dışında pek bir şey olayı yok. Yine tabi gidip yüz yüze görmek lazım da Osmaniye'ye kim gidecek? Orada oturan arkadaşlar varsa en azından takipçilerden, e, o şekilde bakabilirler. Bugün iki tane ilana baktık arkadaşlar. E, buna puanım, son baktığımda puanım, e, beş veriyorum. Çünkü niye arkadaş biraz bilgisi yok motorlar üzerinden. Ben de çok öyle bilgili bir insan değilim. Şimdi buradan bu anlaşılmasın. Ben bilgili birisi değilim motor üstünde. E, sadece kullanıcısıyım. Ee, onun dışında da pek diyeceğim bir şey yok. E, su soğutma falan yapmış. Onlara çok takılmayın arkadaşlar. Zaten siz motor biliyorsanız, e, gerisine sıkıntı yok. Önemli olan şaselerde oynama olmasın. Direklerde falan şaselerinde hiçbir şey oynama olmasın. E, motor temizdir. Kaza düşme durumu her motor için söz konusu. Yani düşmeyenler var tabi sıfır motorlardan. E, bu eski motorlarda düşmeye falan çok takılmayın diye düşünüyorum. Yani çok böyle çürüğü çarığı yoksa alınabilir, e, her iki ilanda. Ama çok yüksek kilometreleri varsa almayın, otuz binde, yirmi beş binde. Çünkü Mondial'lerin belli bir ömrü var.
O ömrü doldurunca gitmiyor arkadaşlar yani. Ne diyeyim. Daha fazla açıklayacak bir şey bulamadım. Ee, videom buraya kadardı. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Bu el muhabbetinden e, şey yapıp şikayet eden arkadaşlar olacaktır. Kusura bakmayınız. Ekran kaydedicim çalışmıyor. E, bu seferlik böyle idare edelim. Siz de istediğiniz motorları aşağıdan belirtmeyi unutmayın. E, kanala abone olup video like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sorusu olanlar yorumda belirtsinler.